Merhabalar. Bu akşam sohbet konumuz duyguların tanımı olsun. Biz birçok duygunun ismini biliyoruz fakat tanımını yapamıyoruz maalesef. Bu tanımları yapamadığımız zaman da kendimizi bazen aslında örnek vermem gerekirse merhametli olduğumuzu söylüyoruz ama merhamet duygusunun ne olduğunu bilmiyoruz. Veya şefkatli olduğumuzu düşünüyoruz. Fakat şefkat duygusunu ne olduğunu bilmiyoruz. Nerede kullanacağımızı bilmiyoruz. Şimdi insanlarda genelde acıma duygusu vardır. Bu acıma duygusu, yani temelde bir acıma duygusuyla, içgüdüsel olarak bir acıma duygusuyla yetişiriz. Her şeye karşı bir acıma duygumuz vardır. Hayvanlara acırız, bitkilere acırız, insanlara acırız. Bu acıma duygusuyla büyüdüğümüz zaman da biz bu acıma duygusunu merhamet zannederiz. İkisi birbirinden çok farklıdır. Şimdi her şeye ve herkese acıma duygumuz temelde neden oluşur? Ona bakacağız. Bilinçaltının şöyle bir özelliği var. Kişi reddettiği şeyleri, kabul etmediği şeyleri kendisinde özellikle veya ailesinde, bu anne babada da oluşabilir. Çocuğu o şekilde de yetiştirebilir ebeveynler tarafından. Çocuklarda da bu daha sonradan ergenlik dönemini aştıktan sonra kişi ben olgusuna ulaştığı zaman da acıma duygusuyla büyür ve gelişir. Şimdi bizim kendimizle alakalı, yani kendimizi sevmekle alakalı problemlerimiz olduğu için toplum olarak böyleyiz ama yani bir kişide bu yok. Milyarlarca kişide bu var. Çok az insan artık kendini sevmenin ne demek olduğunu biliyor. Öz saygısını geliştirdi. Fakat çoğunluk henüz kendini sevme aşamasında değil. Bu bilgiye sahip fakat oraya henüz geçiş yapamadı. Neden yapamadı? Çünkü toplumsal olarak biz acıma duygusunu çok geliştiriyoruz. Neden acıma duygusunu geliştiriyoruz? Çünkü kendimizdeki tüm özelliklerin karşı tarafta da olduğunu bilgisinde henüz vakıf değiliz. Yani bizde ne varsa karşı tarafta da aynısı o var.
Çünkü insan mayası aynıdır. Fakat biz kendimizi hep iyi ve güzele layık gördüğümüz için ki öyle görelim ve öyle olmak için gayret edelim. Fakat bizim aydınlık yanlarımız gibi karanlık yanlarımız da var. Yani iyi taraflarımız olduğu gibi kötü taraflarımız da var. Şimdi bunları kabul etmezsek, bunlar üzerine yoğunlaşmazsak, bunları sarıp sarmalamazsak kendimizdeki bu kötü olarak adlandırdığımız, oysa ki yaratılışta iyi veya kötü kavramı yoktur. Sonbahar veya soğuk diyelim kış ayları dışarıda evsiz olan için kötü bir durumdur. Ama mevsimin geçişi için, dünya için hayırlı bir şeydir, değil mi? Bunun gibi düşünelim. Yani iyi ve kötü yok derken bu örnekle daha iyi oturur diye söylüyorum. Şimdi acıma duygusunu kendimize karşı reddettiğimiz yönlerden dolayı ortaya çıkarırız ve karşımızda gaddar birisi olduğu zaman acırız. Duygusuz birisi olduğu zaman acırız. Halbuki biz duygusuzuzdur. Veya kıskanç birisi olduğu zaman kızarız, sinirleniriz veya acırız ona, yani aciziyet deriz bu. Oysa ki orada gördüğümüz her şey bizde var. O yüzden acıma duygusu var olan insanlar, yani acıma duygusu sevgi ve şefkati barındırmaz. Şimdi sevgi ne demektir? Şefkat duygusu gelişkin olan insanlarda açığa çıkan bir erdemdir diyebiliriz. Herkes seviyorum diyor ama ne kadar çok seviyor? Yani sevginin tanımını ne kadar biliyor? O yüzden acıma duygusu olan insanlarda, yani kendini reddeden insanlar, olumsuz yanlarını gözlemlemeyen, bunları kabul etmeyen insanlarda dış dünyadaki olumsuzluklara karşı bir red vardır ve bunlara karşı bir acıma duygusu geliştirir. Bu acıma duygusu insanı şefkatten mahrum bırakır. Merhamet duygusu gelişkin olan insanların şefkat duygusu gelişir. Şefkat duygusu gelişkin olan insanlar ancak sevgi boyutuna geçer. Önce kişi kendine şefkat duyacak. İçindeki o zalime, içindeki o haksızlığa, kendi hakkını savunamayan, aciz olan yanını görecek. Oraya bir şefkat duyacak ki ancak orayı sarıp sarmalayacak, o alanını da, o benliğini de sevecek ki dünyaya karşı da bir şefkat barındırsın, bir sevgi barındırsın. O yüzden insan genelde acıdığı şeyleri sevemez. Bu nedenle kendimize karşı Kabul etmediğimiz, reddettiğimiz yanlara tamamen acırız ve acıdığımız sürece de dışarıda yargıladığımız, kınadığımız birileri varsa demek ki bizim hala içimizde kabul etmediğimiz yönler var ve biz bunları reddediyoruz. Reddettiğimiz için acıyoruz. Acıdığımız için bir türlü şefkat gösteremiyoruz. Şefkat gösteremediğimiz için de kendimizi sevemiyoruz. Yani kendini sevmek çok kolay ve bir şey değil. Gerçekten öyle. Bazen derler, "Aa, kendimi seviyorum, tatil ettim, kendimi seviyorum, işte şımarttım." Böyle bir şey değildir. Kendini sevmek, kendindeki tüm olumsuzlukları fark edip o olumsuzluklara, yani reddettiği parçalara ben kesinlikle böyle olmayacağım. Ben babam gibi olmayacağım. Babam çok zalim. Ben annem gibi olmayacağım. Annem çok diktatör dediğiniz an kendinizdeki bu yanları reddediyorsunuz. Oysa ki içinizdeki o diktatörü, o zalimi de fark edip merhamet duymanız gerekiyor, şefkat duymanız gerekiyor, onurlandırmanız gerekiyor ki oradaki yaralar sarılsın. O zaman kendinize olan öz saygınız ve kendinize olan öz sevginiz çoğalmaya başlasın. O zaman siz kendinizi seviyor hale gelirsiniz. Zaten oralarda dönüşmeye başlar. Yeri geldiğinde diktatör olmamız da gerekir. Yeri geldiği zaman işte bir doktorun bir çocuğa iğne yapması gibi. Çocuğa göre doktor zalimdir. O zalim olan yanımızın da bize faydası var veya o diktatör olan tarafımızın da bize faydası var. Bunları görmemiz gerekiyor. İşte iyi ve güzel, doğru veya yanlış kavramları burada birleşiyor. Çok iyi düşünülmesi gereken, düşünmemiz gereken duygu ve nasıl anlatayım burayı? Hani böyle yüzeysel geçemeyeceğimiz bir şeydir bu. Ya da söz ile 40 bin defa kendimi seviyorum ve aa evet falan. Hayır, bunun içselleşmesi gerekiyor. İçselleştikçe kendinize ne kadar zulmettiğinizi, ne kadar haksızlık yaptığınızı fark edeceksiniz. Aslında içinizde yaralı bir çocuk var ve siz bu çocuğu şefkatle sarıp sarmalamadığınız zaman orası iyileşmeyecek. Hayatta dik de duramayacaksınız, güçlü de duramayacaksınız. Çünkü orada yaralı bir çocuk var. Korkan, ürken, kaçan, Yalnız, terk edilmiş, tek başına kalmış, kendini çaresiz hisseden bir çocuk var içeride. Ta derinlerde. Siz oraya ulaşmadığınız zaman, ona ebeveynlik yapmadığınız zaman, insan kendi kendine ebeveynlik yapar. O zaman dönüşmeye başlar. O zaman olgunlaşmaya başlar. Yoksa yaşınız 70'tir, 60'tır, 50'dir, hiç fark etmez. İçinizdeki o çocuk hala yaralıysa ve bir köşeye pusup kalmışsa o büyümez, büyümeyi reddeder. Ancak onu sarıp sarmalarsanız olgunlaşırsınız hayata karşı. O zaman kışın soğuk olması, yazın sıcak olması veya birinin zalim, biri diğerinin merhametli olmasının aslında arasında çok büyük bir fark olmadığını kavrayabilirsiniz. O ikisi arasındaki bağlantıyı net görebilirsiniz. Her birinin gözünden baktığınız zaman yine aynı hakikatin yansıdığını görürsünüz. Ama burayı sarıp sarmalamazsanız, o çocuğu alıp kucağınıza sevmezseniz, şefkat duymazsanız kesinlikle o çocuk büyümeyecektir. Olgunlaşamazsınız o zaman. O çocuk büyümediği sürece de siz olgunlaşamayacaksınız. O yüzden kendini sevmek ancak içe dönüşle oluşur. Ve içinde dışarıda reddettiğin tüm parçaları kendi içinde bulup dışarıda acıdığın her şeyi, küçümsediğin her şeyi, aşağıladığın her şeyi kendinde bularak ortaya çıkan ve o çıktı ya, atıyorum zalim tarafınızı gördünüz. Onu reddetmek yerine seveceksiniz. Yani sevmek kolay olmayacak ama en azından şefkat duyacaksınız. Yani bir çocuk bir hata yapmış olabilir, bir suç işlemiş olabilir. Onu dışlamayacaksınız. O içinizdeki çocuğu dışlamayacaksınız. Böyle düşünüyor, kötü bir şey düşünüyorsunuz diye kendinizi reddetmeyeceksiniz. Kendinizden utanmayacaksınız. Kendinizi suçlamayacaksınız. Hemen orada ebeveynlik yapacaksınız. Hemen bir sarıp sarmalayacaksınız bir şefkatle. Acımayı bırakacaksınız ya da sert davranmayı bırakacaksınız. Hemen orada şefkat duygusunu açığa çıkaracaksınız ve o şefkat duygusu sizi iyileştirmeye başlayacak. Bütün bu olumsuzlukları buldukça ve şefkatle sardıkça kendinizi büyüyeceksiniz, olgunlaşacaksınız ve kendinizi seveceksiniz. Sevgiyle kalın.